Bu videoda T J S Jquery eklentisini kullanarak metinlere daktilo yazma efekti oluşturmaya çalışacağız. Yapacağımız yazı efekti bu şekilde olacaktır. Sayfaya tıkladığımızda metnimiz daktilo efekti ile yazmaya başlamaktadır. Bazı yerlerde gecikmeli yazmaya başlamakta, bazı yerlerde renkli yazmakta, bazı yerlerde de yazdığı kelime ve cümleleri silmektedir. Bütün bunların nasıl yapıldığına bakalım. Projemize başlamak için Dreamweaver editörünün File menüsünden Open diyerek daha önce masa üstünde oluşturduğum metinlere daktilo efekti verme klasörümün içindeki index H T M L ve style C S S dosyalarımı Dreamweaver'de açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi style C S S dosyam boş bulunmaktadır. Index H T M L dosyam da boş bulunmaktadır. Kodlarımızı yazmaya başlamadan önce daktilo yazma efekti için Jquery ve T J S C D N bağlantılarımızı yapalım. Bunun için tarayıcımın adres satırına C D N nokta com yazıyorum. Gelen sayfada Library menüsüne tıklayarak arama çubuğuna Jquery yazıyorum. Bağlantı linkini kopyalayarak Dreamweaver'de index H T M L sayfama gelip body tagının kapanışından önce strip etiketleri arasında bağlantı linkini ekliyorum. Sonra GitHub sayfasına giderek buradan da T JavaScript C D N linkini kopyalayarak aynı şekilde index sayfama gelip yine script etiketleri arasında ekleyerek sayfamıza entegre ediyoruz. Şimdi H T M L kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Header etiketlerimi açıyorum.
Header etiketleri içine a href ile logomuzu oluşturalım. A href ile link veriyorum. Linki diyezle veriyorum ve class'ına logo diyerek logo yazımı büyük harflerle yazıyorum. Ve A etiketini kapatıyorum. A etiketinin altına navigasyonumuz için nav etiketlerimi açıyorum. Nav etiketleri içine class'ı menü olan div'i açıyorum. Div class menü diyorum. Menü divinin içine menü elemanlarımızı oluşturalım. A href ile link vererek ilk menü elemanımı ana sayfa olarak oluşturuyorum ve A etiketini kapatıyorum. Satırı kopyalayarak altına üç sefer yapıştırıyorum. Ana sayfayı hakkında, ürünler ve iletişim olarak değiştiriyorum. Header bölümünün altına section etiketlerimi açıyorum. Section etiketleri içine class'ı banner text olan bir div açıyorum. Div class banner text diyorum. Banner text divinin içine H iki etiketlerimi açarak başlık yazımı web siteme hoş geldiniz şeklinde yazıyorum. H iki etiketinin altına I D'si T olan bir div açıyorum. Div I D eşittir T diyorum. Bu divin içine daktilo efekti vereceğimiz yazımızı yazalım. Bilgisayar ve teknoloji kanalı, meraklılar için web eğitimleri, B R etiketiyle alt satıra inip devam ediyorum. Paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu divin kapanışının altına butonumuzu oluşturalım. A href ile link veriyorum. Buton içindeki yazıyı sayfaya tıkla şeklinde giriyorum. Ve A etiketimi kapatıyorum. Banner text divinin kapanışının altına bir div açarak class'ına right img diyorum. Div class eşittir right img diyorum. Bu divin içine img search ile resmimizin yolunu göstererek ekleyelim. Properties sayfasından masa üstünde açmış olduğum klasörün içine gelerek resmimizi seçerek ekliyorum. Script kodlarımızı düzeltelim. Aynı şekilde JavaScript linkimizin script kodunu da düzeltiyorum. Sayfamızı kaydedip tarayıcımızda bakalım. Tarayıcımızda baktığımızda header ve section bölümlerinin sayfamıza yerleştiğini görüyoruz. Şimdi C S S kodlarımızı oluşturalım. Önce tarayıcımızdaki boşlukları giderelim ve sayfamızda kullanacağımız fontu belirleyelim. Yıldız, font family, Helvetica Neue yoksa sans serif diyorum. Margin sıfır, padding sıfır diyorum. Box sizing border box diyorum. Sayfamıza background verelim. Body, background, U R L, B G JPEG diyorum. Header'in kodlarını yazalım. Header, görünümü flex yapıyorum. Justify content space between diyorum. Align item center diyorum. Z index'e bir veriyorum. Position'ı absolute yapıyorum.
Top değerini sıfır veriyorum. Left için de sıfır değerini veriyorum. Width'ini yüzde yüz yapıyorum. Ve padding alttan üstten yirmi piksel, sağdan soldan da yüz piksel vererek tarayıcımıza ortalasın istiyorum. Şimdi tarayıcımızda bakalım. Evet, stil kodlarımızı yazmaya devam edelim. Logoyu şekillendirelim. Class logo diyorum. Font kalınlığını altı yüz piksel yapıyorum. Text decoration none ile altında çizgi olmasın diyorum. Font size'ını otuz piksel yapıyorum. Color'ı F F sekiz C sıfır sıfır ile turuncu yapıyorum ve position'ı relative yapıyorum. Şimdi de navigasyonumuzun stil kodlarını yazalım. Position'ı relative yapıyorum. Class menu diyorum. Font size'ını on dört piksel yapıyorum. Position'ı relative yapıyorum. Görünümü inline block yapıyorum. Ve padding üstten alttan on piksel, sağdan soldan da otuz piksel boşluk veriyorum. Menü elemanlarının stil kodlarını oluşturalım. Class menü A diyorum. Color'ı beyaz yapıyorum. Padding üstten alttan on iki piksel, sağdan soldan da on altı piksel boşluk versin. Text decoration none ile altında çizgi olmasın. Text transform uppercase ile büyük harf olsun. Tarayıcımızda bakalım. Tarayıcımızda baktığımızda logo ve navigasyonumuzun sayfamıza yerleştiğini görüyoruz. Şimdi menü elemanlarının üzerine geldiğimizde rengini logo ile aynı renk yapalım. Class menü A iki nokta üst üste hover diyorum ve color'ı F F sekiz C sıfır sıfır ile logoyla aynı renk yapıyorum. Şimdi section stil kodlarını yazalım. Section position'e relative veriyorum. Görünümü flex yapıyorum. Justify content space between diyorum. Align center ile ortalıyorum. Height'ini yüz V H yaparak cihaz yüksekliğinde görünsün istiyorum. Padding üstten alttan yirmi piksel, sağdan soldan yüz piksel vererek logo ve navigasyonumuzla aynı hizada oluşsun istiyorum. Şimdi de banner text divimizin stil kodlarını yazarak şekillendirmeye devam edelim. Class banner text position'e relative diyorum. Maksimum width yedi yüz piksel olsun. Index'e beş veriyorum ve H iki başlığın stil kodlarını yazalım. Banner text H iki diyorum. Color'ı beyaz yapıyorum. Font size'ını otuz beş piksel yapıyorum. Text transform uppercase ile büyük harf olsun diyorum ve alttan on piksel boşluk versin. Padding bottom on piksel. Projemizdeki gibi başlık yazımızın hoş geldiniz kısmını turuncu yapalım. Bunun için indeks sayfamıza gidip hoş geldiniz yazısını span etiketleri arasına alıyorum. Ve rengini değiştirmek için Style C S S sayfamıza gidip class banner text span diyorum. Color F F sekiz C sıfır sıfır ile logoyla aynı renk yapıyorum. Devam edelim. I D'nin kodlarını yazalım. Font size'ını on sekiz piksel yapıyorum. Ve butonumuzun kodlarını oluşturalım. Class banner text A diyorum. Position'e relative veriyorum. Font size'ını on sekiz piksel yapıyorum. Yazı rengini beyaz yapıyorum. Background'ını logoyla aynı renk yapıyorum. Ve üstten boşluk vererek arayı açıyorum. Margin top İç boşlukta da üstten alttan on piksel, sağdan soldan da otuz piksel boşluk versin. Text decoration none diyorum. Görünümü inline block yapıyorum. Ve border radius kırk piksel ile köşelere kırk piksellik kavis veriyorum. Tarayıcımızda bakalım. Evet, tarayıcımızda baktığımızda banner text ve buton stil kodlarımızın oluştuğunu görüyoruz. Şimdi sağ taraftaki resmimizin stil kodlarını yazalım. Class right img img diyorum. Position'ı relative yapıyorum. Index'e iki veriyorum. Margin top üstten yüz elli piksel boşluk versin. Maksimum width'i beş yüz piksel olsun. Tarayıcımıza bakalım. Tarayıcımıza baktığımızda header ve section bölümlerinin istediğimiz gibi oluştuğunu görüyoruz. Şimdi index sayfamıza gidip yazımızın rengini beyaz yapalım. Bunun için yazımızı span etiketleri arasına alıyorum. Ve span style eşittir color'ı beyaz yapıyorum. Şimdi GitHub sayfasına giderek script kodumuzu kopyalayalım ve index sayfamıza gelip body tagının kapanışından önce script etiketleri arasına yapıştırıyorum. Şimdi tarayıcımızı yenileyerek bakalım. Gördüğünüz gibi script kodumuz çalışmaktadır. Tekrar sayfamızı yenileyerek bakalım. Evet, güzel bir şekilde çalışmaktadır. Şimdi script kodumuza bazı özellikler ekleyelim.
Index sayfamıza gelip buradaki I D T'nin buradaki I D T ile eşleştiğine dikkatinizi çekiyorum. Şimdi ek özellikler ekleyelim script kodumuza. Kursörümüzün şeklini değiştirelim. Caret diyorum. Ters slash ve kodunu yirmi beş seksen dokuz olarak yazıyorum. Beep true ile daktilo sesi ile metnimizin yazmasını istiyorum. Bunun için beep true diyorum. Blink term true ile kursörün yanıp sönmesini istiyorum. Speed yüz yirmi milisaniye hızında yazsın istiyorum. Ve repeat sıfır diyerek yazma işleminin repeat etmemesini istiyorum. Kapsayıcı etiketine default olarak span değerini veriyorum. Şimdi tarayıcımızda deneyelim. Sayfamıza tıklayarak yazma işleminin sesli yapılmasını istiyorum. Ve imleçimizin şeklinin değiştiğini görüyoruz. Ve bir kere yazdıktan sonra durmaktadır, repeat etmemektedir. Şimdi burada beep true'yu false yaparak daktilo efektini durdurabiliriz. Deneyelim. Beep true'yu false yapıyorum. Ve tarayıcımızda bakıyoruz. Gördüğünüz gibi daktilo efektimiz ses çıkarmadan çalışmaktadır. Tekrar true yapıyorum. Silmek istediğimiz kelimeyi veya cümleyi del etiketleri arasına alarak yazdıktan sonra düzeltme yapıyormuş gibi silebiliriz. Bunu da deneyelim. Yazımızın sonuna gelip span etiketinin kapanışından sonra del etiketlerimi açarak arasına bu yazı silinecek ibaresini yazıyorum. Şimdi tarayıcımızda deneyelim. Sonuna geldiğimizde bu yazı silinecek ibaresi yazılarak Gördüğünüz gibi yazımız yazıldıktan sonra silinmektedir. Şimdi herhangi bir kelimenin veya cümlenin rengini değiştirebiliriz. Bunun için değiştirmek istediğimiz kelimeyi strong etiketleri arasına alarak rengini değiştirelim, deneyelim. Abone olmayı kelimelerini strong etiketi arasına alıyorum. Ve abone olmayı yazısını seçtikten sonra Properties sayfasından rengini turuncu yapıyorum. Şimdi tarayıcımızda baktığımızda istediğimiz değişikliğin olduğunu görüyoruz. İmlecimizin şeklini değiştirelim. Karet satırına gelerek karete diyez işareti veriyorum ve sayfamıza baktığımızda kursörümüzün diyez işaretini aldığını görüyoruz. Karetin rengini kırmızı yapalım. Kareti eski haline getirelim ve rengini kırmızı yapalım. Bunun için karet satırını span etiketleri arasına alıyorum. Style eşittir color kırmızı diyorum ve span etiketimi kapatıyorum. Şimdi tarayıcımızı yenileyerek bakalım. Gördüğünüz gibi karet renginin kırmızıya dönüştüğünü görüyoruz. Tekrar düzeltelim ve repeat değerini değiştirelim. Karetimizi düzeltelim, eski haline getirelim. Repeat'e iki yazarak yazma işlemini iki sefer repeat etmesini isteyelim. Deneyelim.
Yazma işleminin iki sefer yapıldıktan sonra durduğunu görüyoruz. Böylece T JavaScript jQuery eklentisini kullanarak metinlere daktilo efekti verme projemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum.